Merhaba değerli Sci & Vie takipçileri. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bu videomuzda hala evrimleşiyor muyuz sorusuna bir cevap arayacağız. Ama konumuza geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam olacak. Abone ol butonuna sağlam bir yumruk atarak siz de bilime destek olur musunuz? Çünkü sizlerin desteği beni gerçekten motive ediyor. Destekleriniz için size çok teşekkür ederim. Eğer abone olduysanız artık konumuza geçebiliriz. Bugün yaşayan her insanın atasını 200 bin yıl önceki Doğu Afrika'ya kadar izleyebiliriz. Hücrelerimizin her birinde Afrikalı tek bir kadından gelen DNA hala var. O zamanlar insan sayısı çok azdı ve bugün hala yaşayan insanların hepsi o kadının soyundan geliyor. Bilim insanları insanların atası sayılan o kadına mitokondriyal Havva ismini veriyor. Bizim türümüz olan Homo sapiens 100 bin yıl önce Afrika kıtasının tamamına ve daha sonra dalga dalga bütün dünyaya yayılmaya başladı. Farklı yerlere dağılmış olabiliriz ama aramızdaki genetik farklılıklar şaşırtıcı derecede az. Farklı kıtalarda yaşayan veya farklı ırklara mensup insanlar arasında büyük bir fark yok. Hatta şempanzenin alt türleri arasındaki genetik farklılıklar bile daha fazla. İşte bu benzerlik insanın evriminin tamamen durup durmadığını sorgulamamıza yol açıyor. Evrim birkaç önemli yasaya dayanır. Bir organizma her nesilde hayatta kalabilecek birey sayısından daha fazlasını hayata getirir. Bu bireyler arasında fenotipik varyasyon denilen farklılıklar vardır. Bu farklılıkların nedeni olan genler veya genotip kalıtsaldır. Yani nesilden nesle geçebilir. Bazı özellikler mevcut çevreye diğerlerinden daha uygun olur. Bu özelliklere sahip bireylerin hayatta kalma ve üreme olasılıkları daha yüksektir. Böylece bu özellikleri genlerle gelecek nesillere aktarırlar. Yeni özellikler popülasyonlara 3 ana yoldan girebilir. En çok bilinen yol mutasyondur. Sperm veya yumurta ürettiğimizde üreme organlarımızdaki hücreler DNA'larını kopyalar. Bu süreç hataya açıktır. Yani süreç her tekrarlandığında araya hatalar karışır. Bu hatalar gelecek nesle geçen genetik kodda küçük değişiklikler yaratır. Çoğu zaman bu farklılıklar faydalı ya da zararlı bir şeye yol açmaz. Mutasyonlar genellikle bir şey yapmazlar ya da bir şey yaparlar ama o şey bir fark yaratmaz. Yani ya sessizdirler ya da nötrdürler. Aslında mutasyonların çoğu genlerde değil, genler arasındaki DNA'da gerçekleşir. Ancak nadiren de olsa mutasyonlar bir genin çalışma şeklini değiştirebilir. Yeni özellikler popülasyonlara gen akışı yoluyla da girebilir. İnsan grupları ayrıldıktan uzun süre sonra Yeniden bir araya geldiğinde yeni genetik bilgileri paylaşacağı için gen akışı gerçekleşebilir. Son olarak özellikler cinsiyet nedeniyle de değişebilir. Bebekler her iki ebeveyne ait genetik malzemeyi miras alır ve yeni gen kombinasyonları oluşturur. Geçtiğimiz 100.000 yıl boyunca bu üç mekanizma bizi insan yapan özellikleri değiştirdi. Ama evrimsel açıdan hala çok genciz. Ürememiz uzun zaman alıyor ve birkaç yüz bin yılda elde edilebilecek çeşitliliğin de bir sınırı var. Genetik bilgileriniz en yakın arkadaşınızdan sadece %0,1 kadar farklı. Bu farklılıkların birçoğu da tek harf değişiklikleri. Dış görünüşümüzdeki farklılıklara rağmen insanların akrabalık dereceleri hala çok yakın. Genlerimiz sürekli değişiyor ama genetik evrimsel bulmacanın sadece bir parçası. Türümüzün evrimleşmesinde çevremiz de önemli bir rol oynuyor. Yeni özelliklerin nesilden nesle geçmesi için hayatta kalma şansımızı arttırmaları gerekiyor. Darwin'in doğal seçilimi işte burada devreye giriyor. Genetik bir değişim bireyin üreme olasılığını arttırırsa o bireyin genlerini yeni nesillere aktarma şansı da artar. Buna en uygun, uyumlu olanın hayatta kalması diyoruz. En uygun olmak, en büyük, en güçlü veya en hızlı olmak anlamına gelmeyebiliyor. Önemli olan içinde bulunduğunuz çevreyi en iyi şekilde kullanmanızı sağlayan özelliklere sahip olmak. Çevre değiştikçe yararlı olabilecek mutasyonlar da değişiyor. İnsan evriminin karmaşıklaştığı nokta da burası. Çünkü biz insanlar kültür, bilim ve teknolojiyle çevremizi değiştirerek doğal seçilime karşı koyabiliyoruz. Tarihin derinliklerindeki insansı atalarımız çevrelerine bizim gibi müdahale edemiyorlardı. Australopithecus afarensis adlı türün ünlü fosili Lucy bundan 3,2 milyon yıl önce yaşadı. Büyük bir çene, uzun kollar ve kürklü deri gibi maymunsu özelliklere sahipti. Ama iki ayağı üzerinde yürüyordu. Lucy de diğer maymunlar gibi ağaçlarda yaşıyordu ama çevresi değişmekteydi. Ağaçlar kayboldukça Lucy yerde daha fazla zaman geçirmeye başladı. Lucy'nin kalıntılarının yanında bulunan yumurtalar onları yemek amacıyla toplamış olabileceğini gösteriyor. Lucy ve mitokondriyal Havva arasında yaşanan iklim değişikliği atalarımızı ormanları terk edip açık araziye çıkmaya zorladı. Hayatta kalmak için yakıcı güneşin altında koşmak zorunda kaldılar ve kürkleri gereksiz bir yük haline geldi. Çıplak deri ve terleyerek ısı kaybetme artık bir avantaj haline gelmişti. Çevresel baskılar atalarımızın genlerini değişime zorladı. İlk insanlar zamanla evrim geçirerek daha büyük beyinlere, daha küçük çenelere ve karmaşık sosyal yapılara sahip oldu. Ateşi kullanmayı öğrendik ve çeşitli aletler icat ettik. Daha zeki hale geldikçe çevremizde giderek daha fazla değişiklik yaptık ve bu her şeyi değiştirdi. Yaklaşık 10.000 yıl önce tarımın keşfedilmesi insanlık tarihinde dev bir kaymaya neden oldu. Birdenbire evlerimizin hemen yanında kendi besinlerimizi üretebilir hale geldik. Eski insanlardan elde edilen DNA, çevremizi değiştirmenin genetik kodumuzun en az 12 bölgesini de değiştirdiğini ortaya koyuyor. Harvard Tıp Fakültesi araştırmacıları 8500 ila 2300 yıl önce yaşamış 230 kişinin kalıntılarını inceledi. Boy, metabolizma ve cilt pigmentlerinde rol oynayan genlerde farklılıklar buldular. Yaklaşık 4000 yıl önce yetişkinlerin sütü sindirmelerini sağlayan bir mutasyon ortaya çıkmış. Ayrıca açık ten daha yaygın bir hal almış. Araştırmacılara göre bunun sebebi çiftçilerin bitkisel ağırlıklı beslenmeleri nedeniyle daha az D vitamini almaları olabilir. Bağışıklık sistemi de değişmiş ve bu da insanların birbirine daha yakın yaşamalarına katkıda bulunmuş olabilir. Yaşarken öğrendiğimiz davranışları paylaşıyor ve bildiklerimizi tıpkı genler gibi nesilden nesile aktarıyoruz. Öğrenme ve kültür, çevremizi ve doğal seçilimi yönlendiren baskıları değiştiriyor. Genetik ve kültürün bu şekilde birlikte evrimleşmesi insanlara özgü değil. Balina ve yunuslar dünyanın en zeki canlıları olarak görülüyor ve öğrenme yoluyla evrimleştikleri düşünülüyor. Katil balinalar birçok farklı av tipiyle başa çıkabiliyor ama bazı gruplar farklı yemekleri tercih ediyor. Örneğin Kuzey Atlantik'teki bazı katil balinalar somon seviyor. Bazıları memelileri tercih ederken bazıları da köpek balıklarını yiyor. Bu kültürel tercihler anneden bebeğe geçiyor ve gruplar karışma eğiliminde olmadıkları için tercihler de nesiller boyunca değişmiyor. Bilim insanları balık yiyen balinalarla memeli yiyenler arasında genetik farklılıklar buldu. Biz tarım yapmayı öğrenerek genlerimizi değiştirdik. Onlar da hangi avı yiyeceğini seçerek kendi genlerini değiştiriyor. Bu kültürel öğrenme çevreye uyum sağlamamıza yardımcı oluyor. Ancak insanlar bunu diğer hayvanlardan çok daha ileri götürdü. Giysiler ve karmaşık barınaklar yaptık. Sürekli besin kaynakları sağlamak için bitkileri ve hayvanları evcilleştirdik. Dünyayı keşfetmek için gemiler, arabalar ve uçaklar inşa ettik. Yaralanmaları ve hastalıkları tedavi etmek için ilaçlar ürettik. Ne zaman çocuk sahibi olacağımızı, hatta olup olmayacağımızı seçmeyi mümkün kıldık. Uzayda bile yaşamayı başardık. Çevremizi güvenceye aldık ve diğer türleri zaman içinde değişmeye iten baskıları azalttık. Bu baskıların azalması yeni fikirler ve yeni teknolojiler geliştirmek için bize daha fazla zaman kazandırdı. Bilim çevremizi her zamankinden daha fazla değiştirmeyi mümkün kıldı. Peki ama bu evrimleşmemizin durduğu anlamına mı geliyor? Günümüzde insan popülasyonlarında evrimi işler halde görmek zor. Çünkü çok uzun bir ömre sahibiz. Ama doğal seçilim olmasa bile genetik sürüklenme denilen bir mekanizma sayesinde genlerimiz mutasyona uğramaya devam ediyor. Ayrıca hala kontrolümüzde olmayan ciddi bir seçici baskı var. Tabii ki hastalıklar. Geçmişe bakarsanız son yıllarda modern insanların nasıl değiştiğini görebilirsiniz. Veba yaklaşık 750 yıl önce inanılmaz sayıda insanın ölümüne yol açarak Avrupa'yı darmadağın etti. Türümüz henüz tedavi edemediğimiz hastalıklarla karşılaştığında doğal seçilim devreye giriyor. Bilim insanları bu yüzden Kuzey Avrupa'daki modern popülasyonların CCR5 adlı bir gende daha yüksek mutasyon sıklığına sahip olduğunu düşünüyor. Bu gen bağışıklık sistemimizin kullandığı bir molekülü kodluyor Ve veba bakterisi Yersinia pestis'e karşı koruma sağlıyor. Aynı zamanda HIV virüsüne karşı da koruma sağlıyor. Bu koruyucu özelliğe sahip kişilerin vebaya karşı hayatta kalma olasılıkları daha yüksekti ve soylarını sürdürebildiler. İnsan türü olarak hayatta kalmamızı büyük ölçüde teknolojiye borçluyuz. Dengeli durumumuzu sürdürmek için çevremizi kontrol altında tutuyoruz. Ayrıca genleri değişmeye zorlayan baskıyı azaltıyoruz. Ama bunu sürdürebilmemiz için çevremizin de sürekli aynı kalması gerekiyor ve bu sorunu hala çözemedik. Peki ya iklim değiştiğinde ve antibiyotikler işe yaramaz hale geldiğinde ne olacak? Şimdilik doğal seçilime karşı kendimizi geliştirdik. Ama evrimi yenecek kadar hala evrimleşmedik. Günümüzde insanlar atalarımızın hala bazı evrimsel kalıntılarını taşıyor. Hadi gelin hep beraber bu kalıntılar neymiş ona bakalım. İlk olarak kulak kaslarımızdan başlayalım. Evet, yanlış duymadınız, kulak kaslarımız. Kulakların etrafındaki 3 kulak kası kedi ve köpeklerin kulaklarını ses yönünde doğrultmalarını sağlar. Bazı insanlar kulaklarını kıpırdatabilir ama bunun bize pek bir faydası yoktur. Diğeri ise kol kaslarımızdır. Palmaris longus kasları primatların ağaçlarda sallanmasına yardımcı olur. Ama bizim artık onlara ihtiyacımız yok. Hala çoğu insanda kısa tendonlar var ama bazı insanlarda yok. Muhtemelen bunu biliyorsunuzdur. Apandis. Hayatta kalmak için apandise ihtiyacımız olmasa da tamamen işe yaramaz olmayabilir. Sağlıklı bağırsak bakterilerinin korunmasında hala rol oynadığı düşünülüyor. Ama bunu duyduğunuzu hiç sanmıyorum. Vomeronazal organ. Bu feromon algılayıcı organ birçok hayvanın kimyasal sinyallerle iletişim kurmasını sağlar. Yetişkin insanların çoğunda bir tane var ama hala çalışıp çalışmadığı bilinmiyor.
Bir diğeri ise 20'lik dişlerimiz. Evet, maalesef 20'lik dişlerimiz. Ağızları daha büyük olan ve daha sert besinler tüketen atalarımız için fazladan 4 azı dişi kullanışlı olabilir. Ama artık onlara ihtiyacımız yok. Bazı insanların 20'lik dişleri hiç çıkmıyor bile. Ve son olarak koksiks'ten bahsedelim. İnsan embriyosu rahimde büyürken kısa süreliğine bir kuyruk oluşur. Ama bu kısa sürede kaybolur ve yerini koksiks denilen kısa bir kuyruk sokumuna bırakır.
Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bütün videolarıma önerilenler kısmından ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.